Merhaba arkadaşlar, pistimizin uzunluğu 400 metre. Yani her dilimin 100 metre olduğunu söyleyebiliriz. Şurası da 100. Aynı şekilde şu dilimde 100. Şu dilime de 100 diyebiliriz. Erdal'ın ilk gittiği nokta verilmiş. İlk gittiği noktaya mesafeye x diyelim. X değeri 100'den büyüktür. 200'den de küçüktür. Şekil olarak bunu görebiliyorsunuz. 100'ü geçmişiz ama 200'e ulaşmamışız. Buradan baktığımızda Erdal geldiği noktadan ok yönünde mesafelerinden hangileri kadar yürürse başlangıç noktasını geçebilir. Yani 400'den daha fazla gitmesi lazım. İlk öncülümüze bakalım. 200 metre daha gidersek ne olur? Yani bulduğumuz sonuçta her tarafa 200 ekliyorum. 100, 200 daha 300, x artı 200 ve 400. Yani gittiği yol 400'den küçük olacaktır. Tam tur atmamış. Yani başlangıç noktasını geçemez. Birinci öncülümüz olmaz. 250 olsaydı eğer, ikincisinde 250 ekliyorum her tarafa. 350, x artı 250, 200 artı 250'den 450. Aralığımıza baktığımızda 400'den fazla gitmiş olabiliriz. Çünkü aralığımızda 400 ile 450 arasında değerler de var. Yani ikinci öncülümüz bu durumu sağlayabilir. 300 metre gidersek zaten sağlayacaktır. Cevabımız 2 ve 3 olur. Seçeneklere baktığımızda cevabımız E seçeneği. Başarılar.